Şu an itibariyle bütün mağaza sahiplerimiz istedikleri anda, yani bununla ilgili duyuruyu yapacağız. Tek tıklamayla bu tasarıma da geçebilecekler, bu tasarımı da kullanabilecekler. Ee, son, yani şey anlatmama gerek yok zaten. Direkt bunun patenti bize ait. Profesyonel bir e-ticaret sitesi, profesyonel bir tasarıma sahip, mobil e, uyumlu dediğimiz, responsive dediğimiz, mobilde, tablette, P C'de tam uyumlu olarak çalışan bir mağaza. Burada for name shop nokta com yazıyor arkadaşlar. Buna hiç takılmayın. Dediğim gibi bir örnek mağaza. Siz örnek veriyorum ankara pazarı nokta com yaptınız mağazanızın ismini. ankara pazarı nokta com, Ankara Pazarı logosuyla yayın yapacaksınız. Biz bu mağazayı size teslim ederken bütün ana kategoriler, alt kategoriler sınırsız bir şekilde size sunularak veriliyor arkadaşlar. Bunu inceleyebilirsiniz. Sadece ürün değil, aynı zamanda şehir fırsatlarında hizmet ve eğitim vesaire de satabiliyorsunuz mağazanızda. Burada ana şeyi görüyorsunuz, kategorileri ve ana bannerları görüyorsunuz. Aşağıda alt bannerları görüyoruz. Bunlarla ilgili sürekli yenilikler gelecek demiştik. Evet, şu an karşınızda o yenilikler. Ürün gruplarını görüyorsunuz. Bu ürün gruplarından biraz sonra içine de bakacağız, şimdi göstereceğim size. Burada anne bebek, yöresel lezzetler, pratik ev aletleri, ev yaşam, parfüm, cilt bakım, saç bakımı, bu ürünlerin hepsiyle ilgili bu şekilde istediğinizi satabileceğiniz bir özgürlüğe sahipsiniz. Direkt yeni tasarımla da ilgili görüşlerinizi chat kısmından da bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela bir tane örnek ürüne de bakalım burada. Hemen platformda evet, son derece çok satan ürünlerden birisi. Özellikle de şu dönemde bilginiz olsun diye de biraz açıyorum. Havalar, hava değişimi başladı ve yine virüs falan vesaire dediğimiz muhabbetler başladığında inanılmaz yardımcınız olacak. Ve burada da çok ciddi cirolara ulaşan bir ürün. Direkt tedarikçiler bu şekilde ürünlerini burada sergileyebiliyorlar arkadaşlar. Bunlarla ilgili galeri yakınlaştırma, uzaklaştırma, bunların hepsi var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ürünlerle ilgili yorumlar var. Hatta bakın direkt mağazanızı aldığınızda bu yorumlar da hazır bir şekilde gelecek. Bakın iki yüz on iki tane yorum almış. Ne harika bir firma, bu kadar güzel bir paketlenir. Çok teşekkür ederim diye Burçak Hanım'ın hatta yorumu da olmuş burada. Bunların hepsini görüyorsunuz arkadaşlar burada tık tık. Soru cevap yapıyorsunuz direkt firmaya. Bununla ilgili hemen sorularınızı iletebiliyorsunuz. Cevaplarınızı alıyorsunuz. Açıklamaları falan burada zaten bunlar görebiliyorsunuz. Yeni özelliklerden bir tanesi firmalarla ilgili. Evet, burada bölümler var, puanlama var ama aynı zamanda firmalara, mağazaya bakım kısmı ile ilgili firmaların süreçlerini de burada inceleme şansınız olacak artık mağaza sahiplerimiz. Direkt Buraya tıkladığımda mağazaya, mağaza kısmı gelecek. Evet. Mağaza kısmının mağazanın diğer ürünlerini görüyorsunuz. Mağaza profili dediğiniz zaman arkadaşlar, mağaza profili işte ne kadar burada üye, hangi şehirde, kargolama süresi kaç gün, ürün sayısı nedir filan vesaire. Bunlarla ilgili de bütün bilgilere sahip olabileceksiniz. Evet, şöyle başa dönelim. Dediğim gibi siz kendiniz incelersiniz zaten, bununla ilgili bir sürü imkana sahip olacaksınız. Diğer tasarımımız da devam edecek arkadaşlar. monimor nokta com. İsterseniz bu tasarımı da kullanabiliyorsunuz. Kullanmaya devam edeceksiniz. Bu da yine son derece modern bir tasarıma sahip. Burada da biraz önceki dediğim gibi, anlattığım gibi yine farklı şekilde tasarım imkanları var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde değerlendirme imkanına sahipsiniz. Burada tüm ürünleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar ürün geliyorsa size eklenmeye devam ediyor. Hatta fırsatları da bu şekilde yayınlıyorsunuz. Mağazalarımızda yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle çalışıyoruz. Taksitle alışveriş imkanı var. Aynı zamanda yeni nesil ödeme sistemleri dediğimiz Papara gibi ödeme sistemleri de mağazanıza entegre bir şekilde geliyor. Blog vesaire var. Anlat anlat bitmez ama biraz biraz hızlanalım. Bugün çünkü çok paylaşacağım şey var. Bakın arkadaşlar, bir tasarım daha göreceksiniz. Siz sadece moda üzerine bir mağaza yapmak istiyorsunuz. moda crown nokta com gibi bir mağaza direkt oluşturabilirsiniz bununla ilgili. Direkt kendi özel kategorilerinizi oluşturabilirsiniz. Özel menünüzü oluşturabilirsiniz. Bununla ilgili çok farklı tasarımlar kullanma imkanına sahipsiniz. Burada da görüyorsunuz zaten. Bu şekilde ürün grupları ve sadece tekstil üzerine, ayakkabı üzerine bir mağaza ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Bu şekilde tasarımlar da mümkün. Hemen eski tasarımlarımızdan düzenlemiş olan ve başarılı mağaza sahiplerimizden birinin mağazasını daha görelim. turuncu alışveriş nokta com. Ek iş olarak başlayan bir arkadaşımızın şu an mağaza sahibimizin diyelim daha doğrusu, şu an için tam zamanlı olarak artık bu işi yapıyor ve odaklanmış olduğu alanlarla ilgili tedarikçileri belirleyip buradan çok ciddi bir ilerleme kaydetmiş vaziyette arkadaşlar. Ee, inşallah düşünen herkes için de böyle bir şey kısmet olur. Burada da Orhan Bey'in mağazasını kendi dizaynıyla görüyorsunuz. İstediği gibi bu şekilde dizayn ederekten böyle çok şık ve çok da kazanç getiren bir mağazaya sahip olmuş durumda ve sosyal medyayı artık inanılmaz derecede kullanma noktasında kendini geliştirdi. Siz de bunları değerlendirebilirsiniz. Bir mağaza daha göstereceğim. Oliensa nokta com doğal ürünlere yönelik kurulmuş bir mağaza arkadaşlar. Burada da bal, reçel, sirke, tahin, tereyağı anlatamıyorum. Bu şekilde de mağaza oluşturabilirsiniz. Sadece kuru yemiş üzerine oluşturabilirsiniz. Ne istiyorsanız. Bu şekilde özel bir tasarım da kullanabilirsiniz. Direkt burada da ürünleri görüyorsunuz. Ürünlerin hepsinde bakın, e, tabii ki müşteriden yorum aldıysa, geri dönüş aldıysa bunlar paylaşılıyor, puanları paylaşılıyor. Yani hazır, direkt kazanç sağlayabileceğiniz bir mağazaya bu şekilde anahtar teslim sahip olma şansını elde ediyorsunuz. Bu da örnek mağazalardan bir tanesiydi.